Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlerle muhabbet kuşlarının hızlı üretiminin nasıl yapılacağı ile alakalı bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle burada kurmuş olduğumuz bir sistem var biliyorsunuz. Tadilatını bir türlü bitiremediğimiz, sürekli yarım kalan, yavaş yavaş ilerlettiğimiz kuş kümesimiz var. Burada e, arkadaşlarımız yanılıyorlar bazen. Ben burada karışık kuşlar bakıyorum biliyorsunuz. Cennet papağanı, sultan papağanı, e, muhabbet kuşları, Hint bülbülü, tavşandı, civcivdi. Burada her şey var arkadaşlar ve ara sıra da başka yabani konuklarımız oluyor. Onları burada tedavi edip tekrar uçuruyoruz biliyorsunuz. E, Mart ayında kapımıza düşen bir tane ispinoz vardı. Serçe olarak yayınladığım kuş. Burada tedavi ettik. Kışı burada geçirdi. Daha sonrasında da Nisan'ın ilk haftası gibi salmıştık. Burada bir sistem kurmuştuk arkadaşlar. Şimdi burada e, arkadaşlar sizleri yanıltan bir sıkıntı, sorun var. Burada muhabbet kuşu üretmek sanki böyle e, kum gibi yavru alıyormuşum gibi geliyoruz ama değil. Buradaki sistemimiz tamamen hobi amaçlı. Yani burada muhabbet kuşundan çok hızlı yavru alma şansım yok. Neden yok? Çünkü burada gördüğünüz gibi her yerde tünekler, konabilecekleri yerler, yemlikler, fazla fazla folluklar, uçabilecekleri fazlalık alanlar, yere iniyorlar. Yerde civcivlerle sosyalleşiyorlar, yemle sosyalleşiyorlar. Ağaç dallarında istedikleri yere atlayıp zıplayabiliyorlar, koşabiliyorlar. Ee, yani burada bak, bakmış olduğumuz kuşlar daha çok yabani ortamına uygun hale geliyor. Yani bu kuşlar yaban ortamlarında, kendi hayatlarında, ortamlarında, doğada iki tane üç tane yavru yaparlar arkadaşlar. Şimdi biz buradaki sistemde de iki tane üç tane, işte dokuz tane aldığımız oldu ama e, yani her zaman almıyoruz. Onu size söyleyeyim. Burada iki ayda bir, üç ayda bir kuşlar yavru yapmıyorlar. Onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Neden yapmıyorlar? Bu saydığım sıkıntılardan dolayı. Bir kuş ne kadar fazla sosyalleşiyorsa, yani daha uçacak alanı fazlaysa, konacak tüneyi fazlaysa, alanı genişse, kuşun her uçtuğu metrede bir enerji kaybı vardır arkadaşlar. Bir muhabbet kuşu ne kadar fazla hareket ederse o kadar fazla enerji kaybeder. Bir yavru yapmak için, bir yumurta yapmak için, bir eşleşmek için kuşun ihtiyacı olduğu bir enerji vardır. Bu enerjiyi kuş ne kadar fazla sarfiyat yaparsa, sarf ederse kuşun eşine harcayacağı enerji o kadar düşeceğinden dolayı eşleşme süresi de gecikecektir. Bakın şu anda ekranda bir tane sarılı yeşilli bir kuşumuz, dişi. Mavi kuşumuzla erkek olan kuşla e, eşleşecekler. Ama bu kuşlarımız yaklaşık olarak altı aydır e, yumurta yapmadılar. Yani altı ayda bir. Yılda en fazla bu sistemde iki kez yavru alabiliriz. Siz muhabbet kuşunu üretmek istiyorsanız, bunu yapan arkadaşlarımız var. İlla ki anlatacağım şeyleri yapıyorlardır. Ee, ama videoyu yapmak isteyenler için, muhabbet kuşunu çoğaltmak isteyenler için veya diğer kuş ırklarını çoğaltmak isteyenler için anlatıyorum arkadaşlar.
Muhabbet kuşunu mutlaka e, çift olarak salmaya koymalısınız. Yani salma dediğim e, kafes içerisinde, yani üretim kafesine koymalısınız ve kafes içerisinde üretim yapmalısınız. Kafes içerisine iki taneden fazla tünek koymayın arkadaşlar. Bu salma içerisine aynaydı, oyuncaktı, böyle şeyler asmayın. Çünkü muhabbet kuşlarının birbirleriyle sosyalleşmesi gerekir. Yani dişi ve erkeğin sadece birbiriyle sosyalleşmesi gerekir ki hızlı yumurta yapsın, hızlı yavru yapsın arkadaşlar. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mutlaka size tavsiye, muhabbet kuşu üretimi yapacaksanız üretim kafesi almanız, yani ne kadar büyük yapacaksanız o kadar fazla katlı sistem alabilirsiniz. Veya iki tane muhabbet kuşu bakıyorsunuz, yani bir çift muhabbet kuşu bakıyorsunuz. Bunlardan hızlı yavru almak istiyorsunuz. Yuvalık kafes içerisindeki aksesuarlardan kurtulun. Sadece yemlik, suluk ve en fazla iki tane tünekle birlikte bir tane de yuvalık kullanın arkadaşlar. Yuvalıkları zaten zamanlarını biliyorsunuz, açıp kapattığımız dönemlerden bahsediyoruz. Bunlara uygun olarak bunları sağlarsanız muhabbet kuşlarından hızlı yavru almanız mümkündür arkadaşlar. Ortam ısısı kesinlikle önemlidir. Muhabbet kuşunu hızlı üretmek istiyorsanız mutlaka ortam ısınız on altı ila on sekiz derece arasında olmalıdır. Bulunmuş oldukları yerdeki nemin de oranı yüzde altmış beşin üstüne çıkmamalıdır arkadaşlar. En fazla yüzde altmış beş nem iyidir. Yani fena değildir. yüzde elli olabilir, yüzde altmış beş olabilir. Maksimum yüzde altmış beş nemde e, bu iş yapılır arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarımız vardır belki aramızda. Muhabbet kuşu üretimiyle alakalı size aktarabileceklerim bunlar. Bu şekilde yaparsanız muhabbet kuşlarını hızlı bir şekilde üretmiş olursunuz. Yani benim kurduğum gibi böyle hobi salması yapıp da oturup hayvanları izlerseniz e, tabii ki burada hızlı bir üretim olmaz. Burada tamamen hobi amaçlı yaptığımdan dolayı kuşlar ne zaman yavru yaparsa o zaman yavru yaparlar veya hiç yavru yapmaya da bilirler. Benim için problem yok ama üretimle alakalı kafası karışık olan arkadaşlarımız vardı. Bu tür e, benim yaptığım gibi bir sistem kurup hayvanları hızlı bir şekilde üretmeyi planlıyordular. E, maalesef bundan dolayı video çektim. Hayal kırıklığı gibi ama şunu size net olarak söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada maliyetlerden de bahsedeyim size videoyu kapatmadan. Yani böyle bir oda içerisinde e, duvara yuvalıkları koyup kuşları içeriye doldurup e, maliyeti kıstık, kuşları doldurduk, yemliklerine koyarız yemi, sular, suluklarına koyarız suyu, çoğalır giderler diye düşünmeyin. Ne kadar ucuz sistem kurarsanız o kadar ucuz iş yapmış olursunuz. Yani kafes sistemini harcayacağınız parayla alacağınız yavru birbirini karşılar. Ama salma sistemi kurarsanız e, burada çok fazla e, sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Düzenli yavru alamazsınız. Bunlar da sizin için eksi olur. Umarım videomuz yararlı ve başarılı, başarılı olmuştur. Umarım yararını görürsünüz videonun. İyi bilgiler aldığınızı düşünüyorum.
Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzu paylaşalım ve kanalımıza abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsanız kendinize çok iyi bakın. Ekranımız da buharlandı bu arada. Ya da tozlandı. Bir şey oldu ekrana. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.